Gördüğünüz gibi ben Brawl Pass'i çok biraz daha kastım. Bu videoda onları da açacağız ve ilk kutudan Poco. Bayağı iyi. Arkadaşlar, şu ana kadar sadece Brawl Pass'ten 6 karakter çıkardık bu hesaba. Ve arkadaşlar, bu videoda bir büyük kutudan iki karakter nasıl çıkarılır görüyorsunuz. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Arkadaşlar, bence siz de içerik ücret şeyinden, ya ne adını unuttum ya, gösteririm. Oraya bence BFA'yı yazın çünkü o kadar şanslı ki. Ben öyle geldim buralara kadar bu hesapla. Yani arkadaşlar, bayağı iyi oluyor BFA. Hadi, hayır, 5. Arkadaşlar, bir sonrakinden umarım gelir. Hadi bundan gel, yine 5. Arkadaşlar, bayağı şanslı bir adı. Yani BFA. Aha, dur bir dakika arkadaşlar. Bir de şu varmış. Spike'ye. Bakın arkadaşlar, dükkana gidiyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz, bakın burada böyle bir şey var. İçerik üreticisine destek. Buraya BFA gir. BFA'ya veriyorsunuz. Oyun size inanılmaz karakterler veriyor. Yani ya da çok şanslı bir hesabınız oluyor. Mesela ben BFA'ya şey verdim. Böyle yani hesap tam 660 kupada. Yani arkadaşlar, hesap 660 kupada 14 karakterli ve böyle. Yani hesap. Ve arkadaşlar, bu çok şanslı bir hesap. Arkadaşlar ve bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Olmasanız da canınız sağ olsun. Bir de arkadaşlar, ben hiç 7 seviye yapmayacağım. Yani eğer parlarsa %100 karakter olacak.